Merhabalar. Bu video Ö H yani Österreichische Hochschülerinnen und Hochschülerschaft ile ilgili genel bilgiler içermektedir. Video Ö H'yı tanımayan öğrencilere, Ö H'nın görevleri, etkileri, Ö H seçimleri, Ö H meclisi ve meclisteki partiler hakkında kabaca bilgi vermek amacıyla hazırlanmıştır. Hadi şimdi başlıklarla Ö H'yı tanımaya başlayalım. Ö H nedir? Görevleri ve etkileri nelerdir? Ö H, Avusturya Öğrenci Birliği'dir. Avusturya'da üniversitelerde kayıtlı tüm öğrenciler, zorunlu olarak Ö H'ya üye olurlar ve bu birlik, öğrencilerin haklarını ve çıkarlarını savunmakla görevlidir. Ö H'nın görevleri arasında şunlar bulunur. Öğrencilerin haklarını korumak. Ö H, öğrencilerin eğitim hizmetlerinde eşit muamele görmelerini sağlamak için mücadele eder. Özellikle eğitim, barınma ve sağlık hizmetleri gibi konularda öğrencilerin haklarını korur. Öğrencileri temsil etmek. Ö H, üniversitelerde öğrencilerin temsilcisi olarak hareket eder. Öğrencilerin ihtiyaçlarını ve görüşlerini üniversite yönetimine aktararak, öğrencilerin üniversitelerde daha iyi bir deneyim yaşamasını sağlamak için çalışır. Öğrenci kültür ve sosyal hayatını geliştirmek. Ö H, kültürel etkinlikler düzenleyerek öğrencilerin sosyal hayatlarını geliştirmeye, zenginleştirmeye çalışır. Öğrencilerin bilgilendirilmesi. Ö H, öğrencileri üniversite hayatı hakkında bilgilendirerek, eğitim ve öğrenme süreçlerini kolaylaştırmaya çalışır. Ö H'nın etkileri arasında, öğrencilerin haklarını savunması, öğrencilerin daha iyi bir eğitim deneyimi yaşamalarını sağlaması ve öğrencilerin sosyal hayatlarını geliştirmesi gibi faktörler yer alır. Ayrıca Ö H, öğrencilerin üniversite yönetimi ile etkili bir şekilde iletişim kurmalarına yardımcı olarak, üniversitelerdeki karar süreçlerine öğrencilerin katılımını artırır. Hadi biraz da Ö H Meclisi ve Ö H seçimlerinden bahsedelim. Ö H Meclisi, birliğinin en üst düzey karar organıdır. Meclis, öğrenciler tarafından seçilen temsilcilerden oluşur ve Ö H'nin politikalarını, öğrenci haklarını ve öğrencilerin çıkarlarını belirler. Meclis, öğrencilerin demokratik bir şekilde seçilmiş temsilcileri tarafından yönetilir. Ö H seçimleri, Avusturya'da, üniversite öğrencilerinin temsilcisi olan Ö H Meclisi'nin oluşturulması ve temsilcilerin belirlenmesi için düzenlenen seçimlerdir. Seçimler, her iki yılda bir düzenlenir ve tüm üniversite öğrencileri oy kullanma hakkına sahiptir. Seçimlerde, öğrenciler, üniversitelerindeki farklı partilerin veya bağımsız adayların listelerinden seçim yapabilirler. Seçimlerde en fazla oy alan liste, üniversite öğrencilerinin temsilcisi olarak Ö H Meclisi'nde görev yapmaya hak kazanır. Ö H seçimleri, öğrencilerin öğrenci hakları, üniversite politikaları, öğrenci yaşamı, eğitim ve öğretim konularında söz sahibi olmalarını sağlamak için önemlidir. Seçimler, öğrencilerin üniversitelerindeki karar süreçlerine katılımını artırarak, öğrencilerin çıkarlarını korumaya ve savunmaya yardımcı olur. Peki Ö H seçimlerinde oy kullanmak, bir öğrenci için neden önemlidir?
Öğrenciler, kendi üniversitelerindeki ve daha geniş çerçevede Avusturya'daki eğitim politikalarında etkili olmak, hayal ettikleri öğrencilik koşullarına ulaşmak için ÖH seçimlerinde oy kullanmalıdır. Bu seçimlerde öğrencilerin temsilcilerini seçme hakkı vardır ve seçilen temsilciler, öğrencilerin çıkarlarını ve haklarını savunmak, onların sesini duyurmak ve öğrencilerin farklı ihtiyaçlarına cevap vermek için çalışır. Meclisteki partiler ve bu partilerin görüşlerinden de bahsetmeden olmaz. ÖH Meclisi, farklı politik görüş ve eğilimleri temsil eden çeşitli öğrenci partileri ve bağımsız adaylar tarafından oluşturulur. Bu partilerin görüşleri, Avusturya'daki genel siyasi partilerin görüşlerine benzer şekilde sol, merkez veya sağ eğilimli olabilir. ÖH'daki bazı partiler şunlardır. A G Aktionsgemeinschaft. Genellikle merkez sağ siyasi görüşleri temsil eder ve özellikle üniversitelerde öğrencilerin çıkarlarını ve özgürlüklerini korumayı hedefler. V S S T Ö, Verband Sozialistischer Studentinnen Österreichs. Sosyalist Öğrenci Birliği olarak bilinen bu parti, sosyal adalet, eşitlik ve demokrasi ilkelerine odaklanır. Gras, Grüne und Alternative Studentinnen. Yeşiller ve Alternatif Öğrenciler olarak bilinen bu parti, çevre koruma, eşitlik, insan hakları ve özgürlükler gibi konulara odaklanır. Junos Junge Liberale Studierende. Genç liberal öğrenciler olarak bilinen bu parti, öğrenci hakları, özgürlük, çoğulculuk ve serbest piyasa ilkelerine odaklanır. R F S, Ring Freiheitliche Studenten, Halk Partisi'nin kolu. Özellikle Halk Partisi'nin öğrenci kolu olarak bilinir ve merkez sağ görüşleri temsil eder. F L Ö, Fachschaftslisten Österreich, Avusturya bölüm listeleri. Bu parti, genellikle öğrenci konseyi ve bölüm temsilcileri arasından aday gösterilir ve genellikle bağımsız adaylar tarafından desteklenir. Herhangi bir belirli ideolojiyi temsil etmezler, ancak öğrencilerin çıkarlarını savunmak için çalışırlar. ÖH seçimlerine katılan diğer partiler hakkında bilgi edinmek için küçük bir internet araması yapmanız yeterli olacaktır. Oyunuzu kullanmadan önce partileri tanımak için mutlaka bir araştırma yapmanızı tavsiye ederiz. ÖH meclisindeki parti dağılımı, seçim sonuçlarına bağlı olarak değişir ve her üniversitede farklı olabilir. Ancak genellikle, V S S T Ö ve Gras gibi sol eğilimli partilerin sayısı daha fazla olurken, A G ve Junos gibi merkez veya sağ eğilimli partiler de temsil edilir. ÖH Federal Meclisi'nin elli beş üyesi, ÖH seçimleri sırasında her iki yılda bir doğrudan seçilir. ÖH yapısı içinde yasama organını oluştururlar ve ÖH'nın çalışmaları için kararlar almak üzere yılda iki kez toplanırlar. Şu anda Federal Meclis'te yetkileri olan gruplar ve sandalye sayıları şu şekildedir. Avusturya Sosyalist Öğrenciler Birliği V S S T Ö, mecliste on dört temsilciye sahiptir. Yeşiller ve Alternatif Öğrenciler Gras'ın on iki temsilcisi. Aktionsgemeinschaft A G'nin on iki temsilcisi.
Genç Liberal Öğrenciler Yunus'un altı temsilcisi. Avusturya Bağımsız Öğrenci Konseyi listeleri F L Ö'nün altı temsilcisi. Komünist Öğrenci Birliği, Sol Liste K S V Lili'nin iki temsilcisi. Komünist Öğrenci Birliği K S V K J Ö'nün iki temsilcisi ve Ring Freiheitlicher Studenten R F S'in bir temsilcisi bulunmaktadır. Ö H Meclisi'ndeki partiler, Avusturya'daki genel siyasi partilerin doğrudan uzantıları değildir. Ö H'daki siyasi partiler, öğrencilerin özel ihtiyaçlarına, eğitim politikalarına, üniversite reformlarına ve öğrenci haklarına odaklanan farklı öğrenci grupları tarafından oluşturulur. Her ne kadar Ö H Meclisi'ndeki partilerin bağımsızlığı ve özerkliği, genel siyasi partilerle doğrudan bir bağlantıya sahip olmadıkları gibi görünse de bazı Ö H partileri, genel siyasi partilerle benzer politik görüşlere sahip olabilir. Örneğin, V S S T Ö, Avusturya Sosyalist Öğrenci Birliği, Avusturya'da faaliyet gösteren Sosyalist Parti, S P Ö'nün öğrenci kolu olarak bilinir. Benzer şekilde A G Aktionsgemeinschaft, Avusturya'daki Halk Partisi, Ö V P'nin öğrenci kolu olarak bilinir. Gras, Yeşiller ve Alternatif Öğrenciler, Yeşiller Partisi, Grüne'nin öğrenci kolu olarak bilinir. Ö H komiteleri. Ö H'nın tüzüğüne göre Federal Meclis'te, partilerin gücüne göre sekiz komite kurulur. Şu anda, komitelere V S S T Ö, Gras ve A G'nin her biri üçer kişi, F L Ö ve Yunus'un her biri birer kişi gönderiyor. Kurulan komiteler şunlardır. Eğitim Politikaları Komitesi, Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Komitesi, Uluslararası İlişkiler Komitesi, Özel Projeler Komitesi, Sosyal Politika Komitesi, Ekonomik İşler Komitesi, Eğitimler Komitesi, Yasal İşler Komitesi. Ekonomik Komiteninkiler hariç, komitelerin bütün toplantıları halka açıktır. Komiteler genellikle, her dönem için en az iki kez yapılması gereken federal meclis toplantılarından önce toplanır ve önemli konularla ilgilenir, öneriler hazırlar ve federal meclisin toplantılarını hazırlamaya hizmet eder. Komiteler içinde, federal meclis toplantısına rapor veren bir başkan ve yardımcıları seçilir. Ö H Yürütme Organı. Yürütme, Federal Meclis tarafından alınan kararları uygular ve temsil çalışmasının günlük işlerini birimler veya çalışma alanlarında düzenler. Bölümler çeşitli faaliyet alanları ile ilgilenir ve esas olarak gönüllülerden oluşur. Her birime resmi olarak bir referant başkanlık eder. Gönüllülere ek olarak, çok sayıda çalışan da Ö H Federal Meclisi'nde çalışmakta ve yasal danışmanlık, muhasebe, resepsiyon, bilişim teknolojileri, temizlik, sekreterlik hizmetleri ve çok daha fazlasıyla ilgilenmektedir. Bu çalışanlar Ö H'nın bel kemiğini oluşturuyorlar. Hoşça kalın.